Subi Garaj'dan herkese merhaba. iki bin on yedi Volvo X C doksan araca e, ses yalıtımı ve ses sistemi yapacağız. Aracın kapılarını söktük. Çıkan hoparlörler bunlar. Hani ben ne zaman bu opsiyon sistemlere bir laf etsem birileri çıkıp diyor ki ya işte Volvo'daki Bowers and Wilkins en iyisi, duyduğum en iyi ses sistemi vesaire. Biz bu aracı dinledik. Öyle abartılacak bir ses kalitesi yok. Üzerinden çıkan hoparlörler yani diğer markaların kullandıklarına nispeten biraz daha büyük mıknatıs kullanmışlar. Onun haricinde hani övgüye değer bir şey yok. Gördüğünüz gibi plastik bir hoparlör, kasası plastik. Kullanılan işte hoparlörün konu kağıt, körüklerini köpükten yapmışlar. Bir tane şöyle D class ucuz bir amfisi var. Üzerinde bir tane Volvo Bowers and Wilkins sticker'ı var. Çok ağır bir cihaz değil. İşte kapılardan çıkan hoparlörler, midrange'ler bunlar. Gördüğünüz gibi arkasında kendi crossover var. Bu da ne demek oluyor? Pasif, aktif bile değil sistem. Zaten üzerinden çıkan amfi on iki kanal. Tweeter'lar yine aynı şekilde kendi crossover'ı var. Pasif. Tweeter'lar metal. Kullanılan midrange'lerin konu e, şey fiberglass'tan dokunmuş bir malzeme. Kevlar'a benziyor ama Kevlar olduğunu zannetmiyorum. Hoparlörlerin konu da kağıt. Yani araçtaki bütün hoparlörler farklı farklı malzemelerden yapılmış. Metal, e, fiberglass ve kağıt. Bu ne demek? Bu seste bir bütünlük olmayacak demek. Herkes kendi telinde çalacak. Tonlama farkı olacak demek. Bu önemli bir nokta ve benim bildiğim kadarıyla buna Biwit dışında dikkat eden çok bir marka yok. İşte tweeter'ını ya metalden yapıyorlar, işte mid woofer'ı farklı bir malzemeden yapılıyor. Ee, yani böyle bütün hoparlörlerini aynı malzemeden yapan bir firmaya ben daha rastlamadım. Sadece Biwit ona özen gösteriyor. Bunun nedeni de hoparlörler arasındaki tonlama farkını en aza indirmek. Bu araçta bayağı bir hoparlör var. Ama ses yüksekliği o kadar fazla değildi. Hani normal bir e, sistemden yüksek çalmıyordu.
İşte birkaç tane ayar koymuşlar oraya. İşte konser salonu vesaire. Bunun sisteme eklediği tek şey zaman ayarını değiştirip e, arka hoparlörlere gecikmeli bir şekilde sesi biraz daha fazla yönlendirmek. Bunun sonucunda da ne oluyor biliyor musunuz? Banyo efekti dediğimiz yankılı bir ses ortaya çıkıyor. Yani siz sanatçıyı bir stüdyodan çıkarıp mağaraya koyuyorsunuz ve her taraftan kendi sesini duyuyor. Öyle çok özenilecek, işte imrenilecek bir ses kalitesi asla yok bu araçlarda. Ee, biz bu aracı ne yapacağız? Biz bu araca bir tane D S P amfi takacağız. Ön arka hoparlörlerini değiştireceğiz. Bir tane subwoofer ekleyeceğiz. Bir de full yalıtım yapacağız. Ondan sonra gerçekten hi-fi kalitesinde bir ses sistemine kavuşacak bu araç. Şimdilik bizden bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.